Evet değerli seyirciler, şu anda e, Denizli Tavas Kızılcabölük'ün on yedinci dünyanın e, en uzun yürüyüşündeyiz. Şu anda e, mola yerine geldik. Bir resim sergisiyle karşılaştık. Bir arkadaşımıza, sayın arkadaşımız tanıyacağım. İyi günler hanımefendi.
Merhaba, Şengül Şahin.
E, evet.
E, belgesel yönetmeniyim. Kuşlara Can Suyu adında bir belgesel yaptık. İki yıldır uğraşlarımız neticesinde. Ee, Kızılcabölük Belediyesi ile işbirliği halinde bu yürüyüş içerisinde böyle bir etkinlik, hem belgesel gösterimi hem de fotoğraf sergisi, kuş fotoğrafları sergisi olarak bir etkinlik düzenliyoruz.
Her türlü faaliyetlere katılıyor musunuz böyle devamlı böyle etkinliklere?
Ee, hayır, bu ilk çalışmamız zaten belgesel çalışması olarak.
Evet.
Ee, ilk kez bir doğa etkinliğine bu şekilde bir belgeselle ve sergiyle katılıyoruz.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet sayın seyirciler, göründüğü gibi belgesel yerinde resimlerimizi görüyoruz. Kapalı bir yerde. Peki buradan bir söyleyeceğiniz var mı başka bir şey şöyle size?
Ee, buradan e, fotoğraflarıyla bu sergiye katılan Sayın Mehmet Tığdemir ve Sayın Cahit Ağaçal'a çok teşekkür ediyorum.
Ses kontrol.
Ayrıca tabii bu etkinlikte yer almamızı sağlayan Kızılcabölük Belediye Başkanı Abdülkadir Uslu'ya da çok teşekkür ederim. Belgeselimizin de yapımında emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, tüm ekibimize teşekkür ediyorum.
Sevgili doğa yürüyüşü dostları.
Ben de tavas zirve nokta com gez gez bitmiyor programı size de teşekkür ederim. Sağ olun, iyi günler.
Rica ederim. İyi günler.